Evet, balonlar yerinde. Emir, Ela, buraya gelin. Size çok güzel bir oyun hazırladım.
Wow! Çok güzel balonlar.
Evet, balonlar çok güzel. Ama hepsini patlatacaksınız. Çünkü içinde sürprizler var.
Wow!
Beş balonda sürprizler var. Bazı balonlarda görevler var. Bazı balonlar boş. Yumurtanın içinde ne var?
Valiz.
Valiz, bu bir sürpriz. Sen çok şanslısın Emir. Hot Wheels valizi kazandın. Oyunun sonunda hepsini açarız. Şimdi sen patlatmaya devam ediyorsun. Orada da yumurta var ama içinde bir şey var mı yok mu bakalım.
Bakalım var bir şey.
Bir şey var. Ne var? Bir...
Kapalı gözle güneş çizimi.
Bu sefer görev çıktı. Oo, bu ne?
Ne değil.
Bu güneş değil, sırayla geçiyor.
Bu.
Ne var içinde, görev mi sürpriz mi? Görev, tek ayak seksek. Ela, her rakamın üstünde tek ayakla zıplayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bravo. <laughs> Oldu oldu, tamam.
Yanlış yaptım.
Sen devam ediyorsun.
Bu.
Ne var içinde? Bir görev mi var tekrar? Altın. Ela altın kazandı.
Bunda ne çıkar? Altın mı?
Altın çıkacak.
Wow. Bu şekermiş.
Şeker, evet, çikolata al.
Altın ben alayım onu, saklanayım. Onu yiyeceğim orada.
Sonra yersiniz Emir'le birlikte.
Evet, şimdi kapatayım.
Ama şimdi
Şimdi bu.
bir şey var mı?
Yok.
Bu boş çıktı. O zaman sıra Emir'e geçiyor.
Ben bunu patlayacağım. Beş saniyede bardakları topla.
Bir. Hazır ol. Başla.
Kazandım. Wow, sürpriz. Yok.
Ah, boş mu çıktı?
Benimki de boş çıktı. Panda. Patlayana kadar sinek adam şişir.
Sinek adam. Şimdi seni de patlatmaya çalışacağız.
Ben yapamam. Sinek adamı çok seviyorum. Alacaksın.
Ela hangi balon?
Bu.
Ne yazıyor? Meyve sepeti. Ela, şimdi bu meyve ve sebzeleri masadan yuvarlayarak sepete atmaya çalışacaksın. En az beş tane atman lazım. Olmadı. Oldu. Hadi devam et. Oldu. Olmadı. Olmadı. Oldu. Evet. O da oldu.
Üçe beş ya. Olacak şimdi. Oldu.
Hadi Ela, meyve ve sebze bitiyor. Hoppa, oldu. Ela devam ediyor.
Bunu istiyorum.
Aç.
Boş. Bu da boş.
Ne çıktı, sürpriz mi? Evet. Ela sürprizli yumurta kazandı.
Şimdi bunu istiyorum. Açmıyor.
Açılmıyor mu?
Boş çıktı.
Boş mu bu?
Sıra bu. Halka atma. Halka atma.
En az beş halka yerine atman lazım.
Emir kazandı. Evet, Emir devam ediyor. Ne çıktı?
Lollipop.
Al Emir, bu senin pembe lollipop.
Hele sana hediye ediyorum. Görev çıktı. Ne görevi? Top atma.
Emir, her sepete bir top atarsan kazanırsın. Olmadı. Simit atma. Ela, simiti Yunus'a atacaksın. Beş hamlen var.
Kaybettim.
Dur ben bu Yunus'u tutayım.
Bir.
Oldu. Ela kazandı, devam ediyor.
Bu, bu mu yoksa bu mu, bu mu, bu mu yoksa bu mu?
Hangisi?
Yeşil. Boş çıktı. Kazandım.
Neyi kazandı daha bakmadın.
Toy box.
<laughs> Aa evet, Emir son sürprizi buldu.
Sana bunu aç. Wow.